Atatürk Havalimanı'ndan Teknofest'in yedincisinden herkese merhaba. Haberet ekibi olarak Atatürk Havalimanı'nda Teknofest etkinlik alanındayız. Öncelikle arkamdaki uçağdan size kısaca bahsetmek istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz uçak Türk Hava Kuvvetleri'ne ait Koca Yusuf lakabıyla bilinen bir kargo uçağı. Ve bu kargo uçağı Kahramanmaraş merkezi meydana gelen depremlerden sonra yardım çalışmalarında büyük rol oynadı. Ama bugünümüze dönelim. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda Teknofest'in bu yıl yedincisi düzenleniyor. Peki Teknofest'te neler var? Neler yok ki? Bayraktar insansız hava aracı elbette her sene olduğu gibi bu sene Teknofest'in gözdelerinden. Bununla birlikte son günlerde Türk insanı gururlandıran bir insansız hava aracı daha. Kızıl Elma da burada. Onun haricinde yerli ve milli Türk savunma sanayisinin tüm ürünleri burada sergileniyor. Bununla birlikte genç nesiller, Teknofest nesli burada gerek yarışmalarla gerek geliştirdikleri ürünlerle kendilerine bir sahne buluyorlar, bir alan buluyorlar ve gelecek için umut vaat ettiklerini bir kez daha Türk insana gösteriyorlar. Haberet ekibi Atatürk Havalimanı'nda Teknofest etkinlik alanında gün boyunca gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Teknofest elbette bir havacılık fuarı ama bununla birlikte yerli ve milli savunma sistemleri de burada sergileniyor. İşte onlardan biri de hemen arkamda görmüş olduğunuz Altay Tankı. Altay Tankı geçtiğimiz yirmi üç Nisan'da düzenlenen törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Altay Tankı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri için ayrı bir önemi var. Çünkü yerli ve milli sistemlerle donatılan Altay Tankı şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi ve testlerinden sonra sahada da görev almaya başlayacak.
Yanımızda Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir var. Teknofest alanında onun da elbette görüşlerini alacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teknofest bir kez daha İstanbul'da. Görüyoruz ki alanda çok ciddi bir kalabalık var. Gençlerin, çocukların ilgisi yoğun. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii Teknofest'te ilgi yoğun. Her zamankinden daha da yoğun ilgi var ki bu artarak çığ gibi büyüyen bir ilgiyi gösteriyor. Bu ilgi tabii sadece sahada gelip bir şeylerin görünüp bir festivalin yaşanması değil. Bunun Türkiye'de bir enerjiye, ürüne ve bir teknoloji hamlesine dönüştüğünü de görüyoruz. Bu da memnuniyet verici bir konu. Demek ki biz gelecekte çok daha iddialı projeleri hayata geçirmek istediğimizde işte bugün burada gördüğümüz gençlerimizin, çocuklarımızın buna dört elle sarılacağını, bu hamleye sahip çıkacağını görüyoruz.
Peki Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, önderliğinde birçok firma, Baykar olsun, e, devletimizin firmaları olsun birçok ürün geliştiriyor ama ben size bunların haricinde bir şey sormak istiyorum. Siz bu süreci uzun yıllardır takip eden bir insansınız. E, Teknofest'i de uzun yıllardır takip ediyorsunuz. Siz neler düşünüyorsunuz? Özellikle Teknofest günleri neler hissediyorsunuz?
Teknofest ilk başladığı yıl e, savunma sanayi odaklı olarak e, girdik. E, ve ama tabii savunma sanayi ürünleri de ülkede ilgi çeken ürünler olduğu için ama sonradan yayılımını gördükçe ki bu bizim için çok çok memnuniyet verici bir şey. E, savunma sanayi alanı bir teknoloji lokomotifi aynı zamanda. Diğer alanlara yayılması ve teknoloji dediğimizde de hayata dokunan çok sayıda ürün ve alan var. Orada da şu anda alanı gezerseniz göreceksiniz. Çok sayıda sivil alana dokunan projeleri de görmeye başladık. Bu önemli bir katkı çünkü bir ülkenin kalkınması toptan bir e, harekettir. E, savunma sanayi bir adım ve bir teşvik unsuru ama diğer alanlara da bunun yayılmasını görmek çok memnuniyet verici. Biz savunma sanayi olarak devam edeceğiz, projelerimizi artıracağız. Teknoloji yetkin devam edecek ama diğer alanların da e, savunma sanayi yarışır şekilde e, teknoloji ürünleri çıkarttığında görürsek şaşmayalım ki Teknofest olgunlaştıkça o alana doğru kayışı da görüyoruz.
Sizi bulmuşken son olarak şunu sorayım. İlerleyen günlerde savunma sanayi alanında yeni sürprizlerle karşılaşacak mıyız?
Ya sürprizler de şimdi geçmiş geçtiğimiz üç beş haftada baktığınızda oldukça fazla sayıda haberimiz çıktı. Hatta bir yerden sonra bazı haberler e, arada kaynıyor gibi de işte mesela Gökbey'in yerli motorla uçması e, onlarca haber için sadece bir haber gibi şey yaptı ama e, çok önemli bir olaydı. Hürjet'in uçması çok önemli bir olaydı. Bir T B üçün işte Anadolu olması, olacak olması önemli bir olaydı. Kızılelma'nın inecek olması önemli bir olaydı. Bunlar saymaya başladığımızda on beş yirmi tane saydığımızda da arada kaynayabiliyor. Önümüzdeki günlerde ve aylarda ve yıllarda çok sayıda ürünü ve projeyi hayata geçmiş olarak göreceğiz. Diyoruz ki elimizde yedi yüz ellinin üzerinde proje var. Bunların her birisinden e, önemli sonuçlar çıkacak. E, artık zaten haberlerden takip ediyorsunuz. E, savunma sanayi alanında ve teknolojilerinde Haberler devam edecek. Sürprizlerimiz, sürprizlerimiz her zaman olacak. Bu aslında rutinin devamı diyelim ona.
Sen savunma sanayi alanında uzun yıllar çalışmalar yapan ve gelişmeleri yakından takip eden bir insansın. Genel olarak Teknofest'teki kalabalığı, gençlerin, çocukların ve diğer paydaşların ilgisini nasıl görüyorsun?
Tabii Teknofest dün kapılarını açtı. Dün biraz yağmurlu bir hava olduğu için hava gösterileri yapılmadı. Çünkü bulut olduğu için aşağıdaki insanlar izleyemeyecekti. O yüzden biraz daha e, az kalabalıkta geçti. Gerçi yağmurun da farklı avantajları oldu. Çadırlarda yarışmalar var. E, insanlık yararına olan yarışmalar var. Onu insanlar biraz inceleme fırsatı buldu. Bugün ikinci gündeyiz. E, bugün havanın da açılmasıyla birlikte doldu. Teknofest aslında her geçen gün daha da artan bir coşkuyla birlikte e, o heyecanını yeniden başlatıyor. E, Teknofest sadece bir hava gösterisi değil, e, bir teknoloji festivali. Burada insanlar e, yarışmalar sayesinde biraz da öğrenciler e, oldukça bilgi e, kazanıyorlar, bilgi birikimi elde ediyorlar. Bu bilgi birikimini de kendi meslek hayatlarında kullanıyorlar. Ben ilk Teknofest'e katılmıştım mesela iki bin on sekiz yılında e, yeni havaalanında gerçekleşmişti. Orada yarışmacı konumunda bulunan arkadaşlarımızı artık Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi firmalarında, Aselsan'da, Roketsan'da, Havelsan'da, Baykar'da e, yarışmacı olan arkadaşlarımızı artık orada mühendis sıfatıyla çalıştıklarını görüyoruz ve birçok kendi yaşıtı arkadaşına, meslektaşına göre daha fazla bir bilgi birikimine sahipler. Çünkü burada e, kazandıkları bilgi birikimi onların bu ilk meslek e, adımında e, hep e, önlerine çıkıyor, hep fayda sağlıyor. Sadece savunma sanayi de değil, e, birçok teknoloji firmasında şu anda bu Teknofest'in kendi içerisinden, kendi bağrından çıkarttığı arkadaşları gözlemleyebiliyoruz. O yüzden de kendi misyonunu e, başarıyla yerine getirdiğini ve buna da devam ettiğini söyleyebiliriz. E, sadece Türkiye için demiyoruz bunu. Azerbaycan'a da ilk adımını attı. Orada da yine benzer bir ateşin yanmasına vesile oldu diyebiliriz.
Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Aslında enteresan ama güzel. Ee, her tarafta çocuklar var, her tarafta büyük bir kalabalık var ve hemen arkamızda da yirmi üç Nisan'da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen Altay tankını görüyoruz. O da e, Teknofest'in bu seneki gözdelerinden. Altay tankının Teknofest için önemi ne? Türk Silahlı Kuvvetleri için önemi ne? Biliyorum sen de Altay tankının geliştirme sürecini yakından takip ettin. Bize izleyicilerimizin de anlayacağı şekilde neler söylemek istersin?
Altay Tank'ın seri üretim sözleşmesi aslında iki bin on sekiz yılında imzalandı. E, imzalandı ancak seri üretime başlanamadı. Çünkü prototip döneminde e, tank için güç grubu, yani motor artı transmisyon tedarik eden Almanya seri üretim döneminde ambargo uyguladı. E, bu ambargodan ötürü de iki bin yirmi üç yılına kadar tank üretilemedi.
iki bin yirmi üç yılına gelindiğinde ise B M C Güney Kore'den bu bin beş yüz beygirlik motorun bir muadilini buldu. Transmisyonu buldu ve, e, onunla birlikte tank üretimine başladı. Tabii bir tankın en kritik bileşeni, alt bileşeni güç grubu. Güç grubu değiştiği için Altay tankı bir buçuk iki yıl süren o sertifikasyon testlerine hem motorun performansının, e, test edildiği hem de tankın kabiliyetlerinin test edildiği sertifikasyon testlerine tekrardan tabi tutulacak. Bu kapsamda, e, yirmi üç Nisan'da ilk iki adet Altay tankı, bunlar sıfırdan Kore güç grubu ile üretilen tank, e, B M C tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Dediğim gibi bu tanklar bir buçuk iki yıl boyunca, e, zorlu bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, çeşitli mevsim şartlarında testlere tabi tutulacaklar. Bu testlerin de başarılı geçmesi durumunda tankın artık iki bin yirmi beş yılında seri üretim teslimatının biz gerçekleştiğini göreceğiz. Aynı zamanda, e, B M C, B M C Power şirketi aracılığıyla bu tank için milli bir güç grubu da geliştirdi. Hatta şöyle bir bilgi vereyim. Şu arkamızdaki tank da milli güç grubu bulunuyor şu anda. Bu B M C'nin ürettiği, e, Altay ana muharebe tanklarından bir tanesi.
Yani şunu diyebilir miyiz? E, B M C Altay tankları için Güney Kore'den e, bir güç grubu buldu. Bunu zaten hali hazırda kullanacak. Lakin Teknofest'e özel arkamızdaki Altay tankında milli güç grubu var.
Evet, zaten Altay tankı, yani bu Altay tankı ilk kez Teknofest'te sergileniyor. Hı hı. Teknofest'te ilk kez sergileniyor. Ee, B M C bunu buraya getirmesinin sebebi sadece güç grubu değil. Elinde şu anda tank yok. Çünkü bütün tankları aslında şu anda iki tankı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne resmen teslim etti. O tanklarla bir daha B M C bir şey yapamaz. Bir etkinliğe getiremez. Çünkü onlar resmi olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin malı. Buraya da Altay tankını getirdi. Bu Altay tankı bu arada hani işlevsiz bir tank değil. Şu anda marşına bassalar, ortam müsait olsa, emniyetli bir ortam olsa burada hareket edebilir yani. Ee, ama güç grubunun, üzerindeki güç grubunun test faaliyetleri devam ettiği için şu anda, e, Batu motoru, e, seri üretimde değil. Ama iki bin yirmi yedi yılında B M C Batu ile birlikte Altay'ı seri üretime geçirmeyi hedefliyor. Ambargolar sebebiyle yeterince geciken bir proje olduğu için daha da fazla gecikmesin diye acil harekat ihtiyaçları kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu tankı hemen verebilmek için, e, Güney Kore'den böyle bir çözüm buldular.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, Gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.
Yanımızda Teknofest'te Türk futbolunun ünlü isimlerinden biri Yılmaz Vural var. Hocam Teknofest'e hoş geldiniz. Alanı gezdiniz, neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Hep birlikte hoş geldik ve çok hoş bulduk. Gördüğün gibi enteresan bir grup burada. Hep gençlik var nedense. Ne güzel değil mi? Gençlik çok meraklı, ne olduğunu görmek istiyor galiba.
Ee, hocam siz yurt dışında teknik direktörlük eğitimi almış, Almanya'da yakından bilen bir insansınız. İki ülke arasında karşılaştırma yaptığımızda Türkiye son yıllarda milli, yerli ve milli teknoloji hamlesi yaptı, bir atılım yaptı. Ee, yurt dışıyla Türkiye kıyasladığınızda bizim bu son yıllardaki atılımlarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani grup, yani savunma sanayi çok önemli. Yani ülkelerin birbirine üstünlük sağladığı tek konu bu. Dolayısıyla o konuda onların belki de bir adım önüne geçtik oldu. Ve gördüğün gibi Türkiye'deki son gelişmeler hep lehimize oluyor. Mesela bir terör belası bitmek üzere. Bu Türkiye o yöreye de çok önemli imkanlar kazandıracak aslında.
Evet.
Ya trilyonlarca doları yıllardan beri boşu boşuna harcadığımız bir yer orası. Onları bir şeylerle caydırmamız lazımdı. Bu çok önemli bir faktör oldu. Yani bırakın tek bu tarafı bile ülkeye çok önemli şeyler kazandırıyor. E bir de kendi işinizi kendiniz yapıyorsun. Yok Amerika F otuz beş vermedi, yok o F on altıları bilmem ne. Al senin olsun F otuz beş. <laughs>
Hocam sizi bulmuşken sormadan olmaz. Ee, şampiyonlukta müthiş bir yarış var. Şampiyon kim olur sizce?
Yani o kadar zor değil ya. Başta kim varsa olacak galiba, öyle gözüküyor yani.
<laughs> Galatasaray diyorsunuz yani.
<laughs> Yani Fenerbahçe geçen hafta berabere kalmasa çok iddialı olurdu. Galatasaray'ın son iki, gelecek iki maçı çok zor. Beşiktaş, Başakşehir.
Evet.
Yani böyle e, yalnız rakibin kaybetmesi yetmiyor şampiyon olmak için. Sizin de kazanmanız lazım. E kazanırlarsa futbolda her şey olur tabii yani.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Vatan hain.
iki bin on sekizde herkes sizi laiklik elden gidiyor sözüyle tanıdı. Şu anda da Teknofest'teyiz ve üzerinden beş yıl geçti o sözünüzün. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı ile ilgili sözleri vardı. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun İHA ile SİHA ile ilgili sözleri var. Neler söylemek istiyorsunuz?
Ya onların boş laflarını, onların huzurlu laflarını şu zamanda biz yola devam edeceğiz.
Bir ejder gökler ki aşılmaz bir katlı. Onu bile geçtiniz kuşlar gibi kanatlı.
Onların boş sözleriyle, onların yalanlarıyla şu zamanın israfını yapmak bile haramdır. Allah onlara akıl fikir versin. Biz yolumuza devam edeceğiz. Onlarla eleştirirsek memleketin hizmeti, memleketin e, millete hizmette israf olur.
Sıradaki hareketimiz de Sol Türk pilotumuz binbaşı Murat Bakıcı.
Onlara ağız almak istemeyen ben.
Uçak içerisinden sizleri selamlamaya geliyor.
Onlar tamamen emperyalistlerin emrine girmiş, vatanı memleketi yine batırarak, hizmet yapmayarak birilerine akıllarını kiralayıp Türkiye'yi batırmak istiyorlar.
Pilotumuz bize el sallarken bizler de ona el sallayalım.
Türkiye'yi yine muhtaç etmek istiyorlar emperyalist, kapitalist sistemlerine. Bu altı masayı e, israftır onların zamanı, saati, saniyesi bile onları konuşmak, onların huzurlu yalanlarını anlatmak bile israftır. Biz yola devam edeceğiz. Bu iktidara sahip çıkacağız. Vatana hizmette devam edeceğiz. O yalancıların, o yalan makinecilerin, onlarla zamanın bir saniyesi bile israftır.
Jet sesine doyduk mu İstanbul?
Allah hesap sorar onların.
Duyamadım.
Onların yalanlarını zamanımızı harcarsak e, memlekete hizmet, hizmette geri kalırız.
O zaman Solo Türk son kez selamlama için geliyor.
Onlar var emperyalistlerin uşaklığını yapsınlar. Biz vatana, millete hizmette devam.
Haberet Teknofest'te izlenimleri aktarmaya devam ediyor. E, şimdi de alandaki görece genç katılımcılara göre daha yukarıda yaşlı olan bir amcamız var. E, hoş geldiniz. Neler düşünüyorsunuz Teknofest hakkında?
Sağ olun. Vallahi yapandan, edenden, herkesten Allah razı olsun. Helal olsun. Kim yapmışsa, kimin emeğe geçmişse helal hoş olsun. Ben gördüm, sevindim. Dünyalar benim oldu. Ne mutlum Türk'üm diyene.
Yanımızda liseli gençler var. Onlar da Teknofest alanını ilgiyle gezdiler. Şimdi onlara neler düşündüklerini soruyoruz. Evet, Teknofest'le ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ee, çok eğlenceliydi. Çok fazla şey deneyimledik birlikte arkadaşlarımızla. E, hatıralar kazandık birlikte. E, güzeldi açıkçası.
Peki burada en beğendiğiniz veya en şaşırdığınız e, savunma aracı hangisi oldu?
Hmm, adını bilmiyorum ama e,
Kızıl Elma olabilir mi sahnenin önündeki?
büyük ihtimalle oydu. Çok hoşumuza gitti, çok güzeldi. Zaten uçaklara ayrı bir ilgim var.
Peki Teknofest'i gezdin. E, kendi geleceğin anlamında ileride yapacağın işle ilgili bir fikir değişikliği oldu mu veya kendine bir hedef koydun mu burayı gördükten sonra?
E, zaten aslında e, hava harp okumak istiyorum ama burayı gördüğümde, özellikle uçakları izlediğimde çok daha fazla kabardı açıkçası isteğim.
Efendim siz de görüyorum ki ailecek Teknofest'i gezdiniz, burada vakit geçirdiniz. Öncelikle size sorayım, neler düşünüyorsunuz Teknofest hakkında?
Bu Teknofest'te üçüncü katılışım benim. Gaziantep Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Takımımı getiriyorum buraya her yıl, danışmanlıklarını yapıyorum. Bu yıl kızım ve oğlum da bana katılsınlar istedim. Ee, gerçekten e, milli duyguların coştuğu, insanın gurur duyduğu, umarım hiç ihtiyacımız olmaz ama iyi ki varlar dediğimiz ürünlerin sergilenmesi çok hoşumuza gidiyor, bizi gururlandırıyor.
Peki gençlere de soralım. Ee, sen neler düşünüyorsun? Buradaki savunma araçlarını gördün. İlla ki geleceğinle ilgili bir planın vardır. Burada gördüğün araçlar senin gelecek planınla ilgili fikirlerini değiştirdin veya şekillendirdin veya netleştirdin mi? Sen neler düşünüyorsun?
Evet, buradaki imkanların çoğu gencin hayatını şekillendirebileceğine dair onlara ilham vereceğini düşünüyorum. Çok verimli olduğunu düşünüyorum o yüzden.
Peki son olarak sana da soralım. Ee, Teknofest'te muhteşem bir kalabalık var ve normalde günümüz şartlarına göremeyeceğimiz tüm savunma araçlarını burada yakından görmek, hatta dokunmak mümkün. Onlardan biri de Kızıl Elma, Altay Tankı. Onları görmüşsündür elbette sen de. Sen neler düşünüyorsun bu son sistem savunma araçlarımız hakkında?
Ben de çok e, şaşırdım gördüğümde böyle e, dijital ortamdakinden çok daha büyük ve farklı. Hani böyle kendin görünce daha çok şaşırıyorsun ve mutlu oluyorsun.
Teknofest alanında yanımızda yine genç arkadaşlar var. Siz de bakıyorum ki hem burada gönüllüsünüz hem de e, sabah saatlerinden bu yana alanda vakit geçiriyorsunuz. Öncelikle genel bir havayı sorayım size. Teknofest alanıyla ilgili neler hissediyorsunuz, neler yaşadınız?
E, Teknofest yedi senedir süren bir yarışma süreci. Gün geçtikçe, yıl geçtikçe heyecanımız kat kat artıyor. Çünkü e, yeni çıkan Kızıl Elma'yı ilk defa burada tanıtıyoruz. T B üç ilk defa burada tanıtılacak. E, bu projeler oldukça daha çok heyecanımız artıyor. Biz gençler olarak da burada bulunmak gerçekten çok güzel. Milli teknoloji hamlesi yolunda bir görev almak, e, bu atmosfere sahip olmak gerçekten çok heyecan verici.
Peki o zaman mikrofonu size uzatalım. Az önce arkadaşınız söyledi. Burada hemen sahnenin önünde Bayraktar Kızıl Elma'yı görüyoruz. Arka taraflarda Altay tankı var. Yine Bayraktar'ın üretmiş olduğu Akıncı, T B üç SİHA'ları var. Ve birçok yerli ve milli savunma sistemlerimiz, savunma araçlarımız burada. Onlarla ilgili neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Ben ilk defa e, Teknofest'e geliyorum. Atmosferine yapılan bütün projelere cidden hayran kaldım. E, ülkemiz adına çok gurur duyuyorum. E, yapılan Kızıl Elma olsun, zaten Kızıl Elma bambaşka devasa bir şey. Çok güzel bir proje yapılmış. Her şey için çok teşekkür ederiz. Türkiye'mizin gururusun.
Peki son olarak size de şunu soralım. Şimdi burada muhteşem bir genç kalabalığı var. Daha doğrusu onlara kalabalık demek belki hakaret, e, haksızlık olur. Çünkü onlar bizim e, genç dimalarımız, ufkumuzu açan nesiller. E, bu gençlerimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani sadece buraya gezmeye gelen genç arkadaşlarımız, küçük yaştaki kardeşlerimiz değil, aynı zamanda yarışma çadırlarında da çok fazla gençler yarışıyor. İlkokuldan ortaokula, liseden üniversite düzeyine kadar bütün eğitim alanını kapsayan bir festival bu. Onların da çok heyecanlı bir şekilde hepsini gördüğündeki mutluluklarını gözlerinden okuyabiliyoruz. Tıpkı bizim olduğu gibi.
Ben buraya ilk açıldığı zaman da gelmiştim. Ve oradaki o Akıncı'yla falan hatta şey yaptım. Ben çok muhteşem gördüm. Yani düzenleyenlerden Allah bin kere razı olsun. Milli servet.
Ve bir milli gurur. Bunu hep birlikte Türkiye olarak yaşamamız gerekiyor.
altmış yedi yaşında, şimdiye kadar görmediğim bir şeyler. Görüntüler, çocukların yaptığı elektronik şeyleri gösteriyor mesela. Her bölümde çocukların yaptığı bir gelişimler var yani. Güzel.
Bunu milletçe yaşamamız gerekiyor. Ya çok büyük gurur.
Teknofest alanında röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Teknofest'in yarışmalarına katılan iki arkadaşımız var. Öncelikle size Teknofest ile ilgili genel görüşlerinizi sormak istiyorum.
E, Bu yıl özellikle katılmayı çok istediğimiz bir festivaldi. Buraya geldiğimiz için çok mutluyuz, heyecanlıyız. Ege Üniversitesi'nden katılıyoruz. Ege Üniversitesi'ni temsilen buradayız ve projemize çok güveniyoruz bu şekilde.
Peki size de soralım, Teknofest ile ilgili genel görüşleriniz nelerdir? Burada çünkü e, popüler olan araçlar açıkçası Bayraktar Kızılelma, Akıncı, T B iki, T B üç. Önce onlarla ilgili bir görüşlerinizi alayım. Sonra sizin yarışmalarınızla ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası.
Burada çok güzel e, savunma sanayi ile ilgili çalışmalar yapılmış. Yani öğrenci arkadaşlarımız çok güzel işler başarmışlar ve başarmaya devam ediyorlar. O çok popüler olan ve güzel bir alan. Bizimki biyoteknoloji ve inovasyon alanı. Bizde de aslında büyük emek var. E, jürilerimiz ve Teknofest ekibi bize çok büyük desteklerde bulunuyor. Her alanda sorularımızı yanıtlayıp sunumlarımızı dinliyorlar. E, gayet güzel ilerleyen, hani eğlendiğimiz ve çok şey kattığımız bir yarışma oluyor şu anda.
Peki sizin yarışmanız sonuçlandı mı şu anda?
Biz şu an sabah jüri üyelerimize bir sunum yaptık ama aynı zamanda kendi standlarımızda da bireysel olarak sunumlarımızı gerçekleştireceğiz. Sonrasında pazartesi günü kategori içerisinde birinci, ikinci ve üçüncüler seçilecek. Şu an bitmedi yani.
Teknofest'te muhteşem bir kalabalık var. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz bugün, neler hissediyorsunuz?
Ya tüylerimiz gerçekten diken diken. Hani uçakların geçiş anlarında bile yani içimden gelen gerçekten e, anlatacak bir kelime bulamıyorum. Çok duygusal bir an, çok güzel bir an. Herkes keşke gelip görebilse. Kalabalıktan e, güzel dolaşamadık ama gördüğümüz kadar, hani gezebildiğimiz kadar. Ay konuşamıyorum. Gerçekten çok güzel, çok memnun kaldım ben.
Teknofest'te şimdi de yanımızda genç kardeşimiz Yusuf var. Evet Yusuf, bugün burada vakit geçirdin. Öncelikle genel olarak düşüncelerin nelerdir?
Ee, burayı sevdim. İyi ki açmışlar buraya. Ee, ben hayatımda hiç uçağa binmemiştim. Ee, burada o keyfi yaşamış oldum. Hayatımda hiç gerçek uçak da görmemiştim. Burada da o keyfi yaşamış oldum. İlk defa hayatımda uçak gördüm. Kocaman uçaklar. Sonra Türk pilotlarımız bize çok güzel havada e, e, gösteriler sundular. E, bu etkinliği düzenleyen kişilere çok çok teşekkür ediyoruz. Herkesi buraya bekliyorum. Bence herkesin gelmesi lazım buraya. E, çok heyecanlı bir yer, çok güzel bir yer. Teşekkür ederim.
Yusuf, hiç uçağa binmediğini, hatta hiç yakından gerçek uçak görmediğini söyledin ama Teknofest'te bu keyfin ikiye çıkmıştır diye düşünüyorum. Çünkü burada Bayraktar Akıncı, Kızıl Elma ve birçok yerli ve milli savunma sanayisi ürünümüzü gördün.
Ee, bu ürünlerimiz hakkında da bu yakından gördüğün koca devasa insansız uçaklar hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, çok iyi uçaklardı onlar da. Çok güzel gösteriler sundular bize havalarda. Hala da sunuyorlar. Bu gösteriler bizi bayağı heyecanlandırdı. Bu gösteriler bizi gururlandırdı Türkiye'miz için. Ee, Türk pilotlarımıza çok çok teşekkür ediyorum burada.
Heyecanın sesine de yansıyor. Son olarak sana şunu sormak istiyorum. Sen ileride ne olmak istiyorsun?
Ben ileride pilot olmak istiyorum.
E tabi bu kadar uçağı görüp uçak sevgisinden sonra başka bir cevap da beklenemezdi. Bize son kez söylemek istediğin bir şey var mı Yusuf?
Yok, herkesin buraya gelmesini bekliyorum. Emin olun ki çok eğleneceksiniz burada. Teşekkür ederim.
Teknofest'te ziyaretçilerin yanında en büyük pay da onların. Kim onlar? Teknofest'teki yarışmaların katılımcıları. Şimdi yanımızda değerli hocamız ve öğrencileri var. Hocam hoş geldiniz. Siz de Teknofest'teki yarışmacılardan birisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bu platformda olduğumuz için çok mutluyuz, gurur duyuyoruz. Ee, ilimizi, ilçemizi temsil ediyoruz. En önemlisi okulumuzu temsil ediyoruz. Bu bizim ilk tecrübe, tecrübemizdi. Bu yüzden e, çok büyük bir e, bu yönde başarıya ulaştığımızı düşünüyoruz. E, Deniz yıldızı misali ne kadar öğrenciye ulaşabilirsek bizim için o önemliydi.
Peki size şunu sormak istiyorum. Nereden geldiniz ve hangi alanda yarışmaya katıldınız? Projeniz neydi?
Kayseri'den katılıyoruz. İnsanlık yararına doğal afet yönetimi. E, projemiz orman yangınlarıyla ilgiliydi. E, bu yaz aylarında artan sıcaklıklardan dolayı yaşanan orman yangınları birçok alana yayılmaktadır. Bundan dolayı da ilk anlamda müdahale etmek için e, bir proje tasarladık. Projemiz e, Teknofest tarafından kabul gördü. Binlerce proje arasından, e, otuz kişi arasından bizimki de buraya davet edildi. Bu şekilde e, güzel bir deneyim oldu bizim için de.
Peki hemen küçük arkadaşlara ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Yanımda kim var? Hemen bakıyorum. Zehra Gül var. Zehra Gül, sen de hoş geldin. İstanbul'a ilk gelişin galiba.
Evet, ilk gelişim.
Peki e, bu kocaman uçakları, tankları ilk defa bu kadar yakından görüyorsun. Neler düşünüyorsun onlar hakkında?
Yani çok güzeller, burada olmak yani benim için çok önemli. Çok güzel bir şey bu duygu. Burası çok güzel bir şehir. Çok iyi bir Teknofest alanı ve birçok arkadaş edindik yeni. Burası çok iyi oldu bizim için. Ve uçaklar da çok güzel, her şey çok güzel. Buranın havası ve eğlenceli aktiviteleri harika.
Atatürk Havalimanı'nda yer alan Teknofest alanından sizlere gün boyunca hem röportajlarla hem halkın görüşlerini alarak gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Burada Bayraktar Kızıl Elma, Bayraktar Akıncı, Altay Tankı ve daha bir sürü yerli ve milli savunma sanayi ürünü vardı. Teknofest pazar gününe kadar ziyaret edilebilir. Siz de burada yer alan etkinliklere katılmak için ve Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi ürünlerini görmek için pazar gününe kadar Atatürk Havalimanı'nı ziyaret edebilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.